Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Zaman zaman bazı videolarla sizlere radyestezi almış olduğum bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Bunların doğruluğunu biz tabi zaman zaman sizlere aktardık. Şu videomuzda şunlar doğru çıktı falan diye. Şimdi bunlara girmek istemiyorum. Salgın hastalıklarla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Birincisi, her konuştuğumuz 3 kişiden biri kanser. İşte meme kanseri, prostat, beyinde var, bağırsaklarda var, kalın bağırsakta var. Yani bedenin bazı muhtelif yerlerinde sıkıntı oldu. Ben kanser diye bir hastalığa inanmıyorum. Yaşamımızda gördüğümüz kanser hastalığı bana göre bir salgın hastalıktır. Gıdayla, havayla, suyla bize verilmiş bir şeydir. Mümkün olduğunca o paketli gıdalardan uzak duralım. Dikkat edelim. Özellikle söylüyorum, kanser diye bir hastalık yoktur. Böyle bir şey yok. Mantar rahatsızlığının ya da hastalığının bir türü, bir çeşidi ya da bir kolu olarak düşünelim. Bu şekilde. Ama geliştirilmiş, aşılanmış insanlara bunu bir şekilde intikal ettiriyorlar. Zayıf olan bünyede çok çabuk gelişiyor, büyüyor. İnsanı bitap düşürüyor, yorgun düşürüyor, halsiz düşürüyor. Yani mümkün olduğunca bunları tıbbi sıkıntılar yaşamayalım. Yani tedavide dikkatli olalım. Salgın hastalıklar yavaş yavaş başladı. Bu şekilde devam ediyor. Ben bunu daha önce de söylemiştim işte salgın hastalıklar gelişecek diye. Şimdi bir de adını koyamadığımız bazı hastalıklar. İnsanlar çok asabi, sinirli, mutsuz, halsiz, yorgun. Bakın büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarıma söylüyorum. Böyle insanlar mutlu değil. Evi var, arabası var, işi var ama borcu çok. Evi var, arabası var, işi var, borcu yok ama gene mutsuz, huzursuz. Boşanmalar, terk etmeler, ayrılmalar artmaya başladı. Yani geçmişteki mesela benim yaşım itibariyle bakıyorum, gençliğimde benim bu kadar boşanma davaları yoktu. Şimdi her üç kişiden iki kişi boşanıyorum, ayrılıyorum. Ben ayrıldım. İşte yeni evleniyorum falan, bir karmaşa çıktı. Bu da bir hastalıktır. Sinir bozuyor. Sabır yok, azim yok, idarecilik yok, halden anlamak yok. Bu da bir hastalıktır. Hastalığın bir parçasıdır. Yani biz hastalığı ille böyle kolun tutmayacak, elin tutmayacak, gözün görmeyecek, kulağın duymayacak böyle düşünmeyelim. Çünkü bu en büyük hastalıklardan bir tanesi. Toplumun düzeni bozuluyor.
Yani güçlü devletin altyapısı, güçlü ailenin temeli bozuluyor bu şekilde. Dolayısıyla devletin de temeli bozulmuş oluyor. Güçlü devlet olmak istiyorsak güçlü aile olmamız lazım. Ailemiz güçlü olursa devletimiz de güçlü olur. Ama biz ailede birbirimize sahip çıkamıyoruz. Birbirimize kontrol edemiyoruz. Oturup konuşamıyoruz. Biz güçlü devlet olabilir miyiz? Oturduğumuz yerden devleti, hükümeti yargılıyoruz, değerlendiriyoruz, işte hakkında yorum yapıyoruz. Ama ailemize dönüp baktığımızda yani önce aileyi oturtmak lazım. Aile oturursa dürüstlük, çalışkan, azimli bir aile olursa aileden ferdin biri zaten hükümete ya da devlette çalışacaktır. O da o hale gelecek. Yani güçlü aile güçlü devleti doğuracaktır. Güçlü devlet tek başına olamaz. Devlet bizleriz zaten. Güçlü devlet istiyorsak güçlü aile olmamız gerekiyor. Bu sinir, stres, agresif hareketler bunlar bir salgın hastalığın bir ölçüsü. Gaz veriyor, havadan veriyor, sebzeyle veriyor, suyla veriyor, yiyecekle veriyor. Bir şekilde bize bunu veriyor. Çok basit konulara çok çabuk geriliyoruz. Hızlı tepki gösteriyoruz. Düşünmeden cevaplar veriyoruz. Bu da bir hastalık, salgın hastalığıdır. Eğer bu benim videomu seyrediyorsanız, dinliyorsanız bunu da arkadaşlarınızla paylaşın. Bu bir hastalık. Yani sabretmemek hastalık, rahatsızlık, kişinin kişisel rahatsızlığı var. Öfke kontrolü yok. Davranış bozukluğu var. Neden? Çünkü o sinir gazları vardır. Bilmiyorum bilir misiniz askeriyede mesela tabii her asker bunu bilemez ama bazı askerler bazı bölümlerde, bazı birliklerde çalıştığı için, görev yaptığı için bilir. Sinir gazları vardır. Bunu hepimize yutturmuşlar. En ufak bir şeye sinirleniyoruz. Hemen isyan ediyoruz. Bu da bizi şiddete, çıkmaza götürüyor. Onun için güçlü aile olabilmek için sabırlı olmak gerekiyor. Ve güçlü devlet olabilmek için de güçlü aile olmak gerekiyor. Bu bir hastalıktır. Karakterle alakası yok, ahlakla alakası yok. Şu anki toplumdaki bu sabırsızlık, mutsuzluk, huzursuzluk salgın hastalığın belirtisidir. Sevgili seyirciler, benim videolarımı paylaşırsanız inşallah birkaç kişiye faydalı olabiliriz. Bunun bir hastalık olduğunu aklınıza getirirseniz en azından o ağzınızdan çıkacak cümleyi kullanmazsınız. Ferdi hareketler yapmazsınız. Sert çıkışlar yapmazsınız. Bu hastalık olduğunu düşünürseniz. Bu bir salgın hastalıktır. Onun için herkese bunu söylüyorum. Siz de yandaşlarınıza, ailenize bunları paylaşırsanız daha da güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.